Nasıl bir tehlikeyle karşı karşıya kaldığımızın farkında mısınız? Ya da şöyle sorayım. Nasıl büyük bir bela var başımızda? Farkında mısınız? Farkında olanlarınız var, eminim, biliyorum. Röportajlarda görüyorsunuz. Birazdan size bir röportaj izleteceğim. Sen Ne Dersin kanalında geçen hafta bir röportaj yaptık. Mikrofonda oğlum Edis var, kamerayı ben kullanıyorum. Osman Gazi İstasyonu civarı. Orada yapıyoruz, orada yapıyoruz uzun süredir röportajları. Tabii kent meydanına da, Fomara'ya da çıkıyoruz arada bir ama bir Suriyeli denk geldi. Evet, merhaba demedim değil mi? Merhaba. Çünkü tehlikenin farkında olanlardanım ben. Ülkemiz hem ekonomik anlamda hem de sosyolojik anlamda çok çok kötü bir dönemden geçiyor. Demografik yapımızın nasıl bozulmak istendiğini ya da şöyle sormam gerekiyor, bozulmak istendiği falan değil, direkt doğrudan bozulduğunu hepimiz, çoğunluğumuz görüyor. Röportaj arkasıyla karşınızdayım. Dediğim gibi birazdan bir röportaj izleyeceksiniz. Muhtemelen Sen Ne Dersin kanalında izlediniz. Hatta sosyal medyada da bir hayli paylaşıldı. Oda TV mesela haber yaptı bu konuyu. Bir Suriyeli geldi. Ne dedi biliyor musunuz? Neyse, birazdan yorumlayacağım. Lafı çok fazla uzatmayayım. Çünkü konuşulacak, tartışılacak. Bundan sonra şu birazdan izleyeceğiniz röportajdan sonra aslında biz ne dersek diyelim, ne anlatırsak anlatalım beyhude. Hazırsanız röportajı, röportaj arkasını yorumlamaya başlayacağım. Lütfen sinirlenmemeye çalışın. Çünkü paylaşan, sosyal medyada paylaşanlar bu konudan çok ciddi rahatsızlık duymuşlar. Twitter'dan hatta İçişleri Bakanı'nı bile etiketleyenler olmuş. İşte burada gördüğünüz gibi sonuç hiçbir şey değişmedi. Değişmiyor. Bundan sonra da değişmeyecek gibi görünüyor. Başlayalım bakalım.
Geldim bak çorap satacağım ben.
Nasıl görüyorsun abla ekonomiyi?
Durumum yok, gelirim yok. Devlet veriyor ama 1,5 milyar para alıyorum. Anca idare olayım onunla.
Tek başına mı yaşıyorsun?
Eşimle beraber eşim çöp topluyor. Ben de topunu satıyorum.
Duydunuz mu arkadaşlar? Çorap satıyor, eşi çöp topluyor. Hayatta kalmaya çalışıyor. Hani bazıları diyorlar ya, sürekli yaptığımız röportajlarda denk geliyorlar ya, ya aç yok, kimse aç değil. Kardeşim mesele kuru ekmekte de karnını doyurursun. Bizler inek değiliz, koyun değiliz biz. Her gün ot yiyelim, her gün saman yiyelim, her gün kuru ekmek yiyelim. Elbette ki bir şekilde insanlar karnını doyurur. Ama mesele sağlıklı beslenebiliyor muyuz? Bütün sorun burada. Tartışılacak konu bu. Açlık derken ay sonunu kara kara düşünüyorsa bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı, o ülkede açlık var demektir.
Başka bir şeyim yok yani. 3 tane çocuk var. 3 tane çocuğu zor durumdayım.
Mesela bir kesim de diyor ki ama hiç zor durumda vatandaş yok diyor.
Zoruz yani. Zor durumdayız hani. Durumu bir olan da var, olmayan da var.
Herkesin durumu iyi mi diyor.
Kimisi öyle diyor.
O kendisine baksın. Kanser hastalarının paralarını kesti ya. Çok mağdur olan insanlar gelsin benim mahallede görsün. Çöpten ekmek alıyorlar. Onları anlatsın o bana. Bana anlatsın. Ben 60 yaşındayım. Bana anlatsın onları.
Sorumu da sorayım abi sana.
Ha. Bana anlatsın.
Geçtiğimiz Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki 2024 yılı için asgari ücret zammını tek seferlik yapacağız dedi.
Ha.
Enflasyona ezdirmeyeceğiz vatandaşları dedi.
Tabii. Ama enflasyonu da tuttu, gene memura verdi. 7,5 lira olana vermedi. Gözle göz kılavuz istemez. Vatandaş o kadar zor durumunda ki bak bakalım şöyle etrafına bir. Yani her kötü yöne düşüyor vatandaş. Her kötü yöne. Bu insanlar ne olacak böyle ya?
Duydunuz değil mi? Vatandaş bir şey söyledi. Her yönden her türlü kötü yola düşüyor insanlar. Bu sosyal medyada biliyorsunuz TikTok'ta orada burada bir takım kadınlar, erkekler inanılmaz görüntüler paylaşıyorlar. İşte karı koca yatakta paylaşıyorlar. İşte bir Laz kızı çıkmıştı biliyorsunuz. Bir şeyler olmuştu, sonra tutukladılar. Başka bir kadını tutukladılar yine. Şunu sormuyorlar arkadaşlar. Bu insanlar neden bu hale düştü? Neden? Ben size söyleyeyim. Ya hırsızlık yapacaklar, ya dilencilik yapacaklar, ya da orasını burasını açarak sosyal medyanın bir takım imkanlarını kullanarak çocuklarının geçim derdini, çocukların ekmek parasını çıkarmaya çalışacaklar. Yadırgıyorlar, kızıyorlar ama o insanlara kızmadan önce şu soruyu sorun. Ya bu ahlaksızlık buysa bu insanları bu duruma düşürmek nedir arkadaşlar ya? Hı? Nedir? Bu sorunun yanıtını aramak gerekirken o insanları suçluyorsunuz ama bence suçluyu yanlış yerde arıyorsunuz.
Yazık, günah.
Yani gelecek senenin asgari ücreti sizce enflasyonda ezilir mi?
Hiç olmayacak bile. Dedikleri olmayacak. İş sahipleri vermeyecek yani.
Bir kesim de şunu diyor, şükredin diyor ya bak 5000 lira para veriyorlar size diyorlar.
Tabii. O şükreden diyenlerin hepsi 50-60 lira alıyor. Bu adam kaç para alıyor? 7,5 lira. Bu adam zaten 7,5 lira kira veriyor. Ne yapsın? 26 milyara kira olur mu? 15 milyardan aşağı kira yok hiçbir tarafta. O benim küllahımı anlatsın. Vatandaş burada kırılmış ölüyor. O oradan hala diyor ki yok diyor açlık bilmem ne yok. Gelsin burada millete baksın bakalım. Bunların yarısının çoğu boşa geziyor burada, öyle bakıyor. Parası olan zaten alıyor.
Abi simit yiyorsun bakıyorum. Ne kadar simit mesela?
Ne yapayım?
Simit almışsın. Ne kadar simit?
Ha? 10 lira.
10 lira.
10 lira simit. Git öbür pastanelerde bir simit 20 lira. Böyle mi olmalı yani? Biz bunları Türk milleti olarak hak ediyoruz mu yani?
Hak ediyor muyuz yani dedi vatandaş. Ne dersiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın ya. Hı?
Hak ediyor muyuz? Bu olanları hak ediyor muyuz? Galiba hak ediyoruz. Çünkü başımızdaki bu insanları biz getirdik ve bu başımızdaki insanlar muhalefetiyle, iktidarıyla içimizden çıktı. Recep Tayyip Erdoğan uzaydan gelmedi buraya. Kasımpaşa'da yetişti. Rizeli kendisi. Kılıçdaroğlu keza öyle. Özgür Özel öyle. Meral Akşener öyle. Muharrem İnce öyle. Ahmet Davutoğlu'ndan tut aklınıza hangi siyasetçi geliyorsa, Devlet Bahçeli mesela içimizden çıktı ya. Osmaniyeli Devlet Bahçeli. Uzaydan gelmedi bu insanlar. Kenar mahallelerden yetiştiler. E peki bu insanlar niye bu sokağın halinden anlamıyorlar? Yani anlamayanlar için. Tabii dert edinen siyasetçiler var ki bunların içerisinden en önemli isim Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Yer sofrasından fotoğrafları var eskiden, bilirsiniz yani. Nerelerden geldi? Nerelerden geldi? İETT'de futbol oynarken bugün ülkenin başında Cumhurbaşkanı olarak, Türkiye'nin en güçlü insanı olarak 21-22 yıl neredeyse oluyor. Bu ülkeyi yönetiyor Sayın Erdoğan. Yönetiyor arkadaşlar. Başbakan ve Cumhurbaşkanı olarak bir de İstanbul'u yönetmişliği var belediye başkanlığı döneminde. Gitmek bilmiyor. Gitmek bilmiyorlar. Ve bu millet de son seçimde dedi ki yetmez ya, sen bunca yıldır yönetiyorsun ama olsun. Bir 5 yıl daha dedi. Niçin? Muhalefete güvenmedi. Herkes vatandaşı suçluyor ama muhalefetin burada başarısızlığını da göz ardı etmemek gerekiyor. Ne kadar başarısız olduğunu ben buradan defalarca tekrarladım ki son seçimde ne kadar, ne kadar başarısız olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Bizim her yerden gelirimiz var. Belediyelerinde bütün her yerden gelirimiz var.
Peki neden böyle olduk abi? Yani bunun
Neden mi?
Söyleyeyim mi abi? Ben söyleyebilir miyim?
sorumlusu nedir?
Çünkü Allah şeriatı yok.
Duydunuz mu arkadaşlar? Suriyeli bu vatandaş. Çünkü Allah'ın şeriatı yokmuş. Allah'ın şeriatı yok. Peki nerede var sorusu gelecek şimdi. Bakalım ondan sonra esas bomba patlıyor. Bakın neler söylüyor, nasıl saçmalıyor.
Burada Türkiye'de Allah şeriatı yok. Allah şeriatı olursa bütün Türkiye'de
Ben soruyorum bu arada. Oradan kameranın arkasından nerede Allah'ın şeriatı var? Bakın nerede varmış.
bütün insanlar rahat yaşayacak. Vallahi
Mesela abi soruyor, şeriat nerede var diyor. Allah'ın şeriatı.
Afganistan'da var.
Afganistan'daki insanlar mutlu mu sence?
Çok mutlu.
<laughs> Duydunuz değil mi? Ben sordum. Diğer taraftan da benim abonelerimden İsmail. İsmail de benden duyuyor, o soruyor. Nerede varmış arkadaşlar? Afganistan'da. İnsanlar çok mutlu. Peki madem çok mutlu, şimdi Edis soruyor.
Neden buraya kaçıyorlar o zaman?
Ben bir şey diyeceğim abi. Allah
Neden buraya kaçıyorlar?
onu bilmiyorum.
<laughs> Of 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 of. Anladınız değil mi arkadaşlar? Tehlikenin ne kadar büyük olduğunu anladınız. Suriye'den Türkiye'ye geliyor. Afganistan'a gitmiyor. Türkiye'ye geliyor. Afganistan'dakiler Türkiye'ye kaçıyorlar. Arkadaş diyor ki, genç arkadaş diyor ki Allah'ın şeriatı yok diyor. E kardeşim, Afganistan'daki insanlar mutluysa niye Türkiye'ye kaçıyorlar? Soruyor Edis. Ben de soruyorum oradan. Neden kardeşim? Hı? Neden Taliban'dan kaçıyorlar? Neden Müslüman ülkelerdeki insanlar batıya kaçıyorlar? Türkiye'de bunların arasında Türkiye'ye kaçıyorlar. Sonra geliyorlar Türkiye'ye arsızca, utanmazca şeriat gelsin diyor Türkiye. Şeriat lazım. Afganistan'dakiler mutlu. Niye Türkiye'ye kaçıyorlar? Bilmiyorum. Bilmiyorsan neyi istiyorsun arkadaş? Şeriat istiyorsan siktir git. Afganistan'a niye Türkiye'ye geldin ya? Türkiye'ye niye geldin? Türkiye'yi şeriat yapacaklarmış. Türkiye olsun diyecek şimdi. Türkiye'ye şeriat gelsin. Bakalım neler tepki veriyor arkadaşlar.
Neden Suriyeliyim ben, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Sen Suriyeli miydin? Suriye'de şeriat var mı? Yok.
Abi bir şey diyeceğim.
Ayağı altındadır denilen bir yerde, değil mi?
Elhamdülillah.
Hacı mikrofonu bana bırak.
Afganistan'da niye kadınlar burka içinde dışarıya çıkamıyor?
Bu abi bu millet rahat yaşaması için Allah şeriatı burada olsun.
Anladım ben ama şunu soruyorum. Şu anda sen dedin ki Afganistan'da herkes mutlu.
Evet.
Ben de şunu soruyorum. O zaman o adamlar neden buraya kaçıyor?
Onlara sormak lazım.
İşte neden kaçıyorlar? Rahat olan niye kaçsın?
Onlara
Değil mi abi? Daha rahat yani burada hiçbir
Yok arkadaş diyor ki şu an ekonominin kötü olmasının sebebi Allah'ın şeriatı olmaması.
ekonomiye katılmadım.
Ya genel kötülüğün sebebi demedim mi?
Hayır hayır hayır. Katılmadım abi.
<laughs> Ekonomiye katılmadım diyor. Biz ekonomiyi kastediyoruz. Ekonomiyi kastetmedim demek istiyor. Neyi kastediyorsun ya? Afganistan'dakiler mutlu. Afganistan'ın ekonomisi çok mu iyi? He? Çok mu iyi? İyiyse neden kaçıyorlar insanlar? Ya da şöyle soralım. Suriye'den sen niye geldin buraya? Burada şeriat yok. Şeriat yok arkadaş. Niye geldin buraya? Seni kim çağırdı buraya?
Ekonomiye katılmadım ben. Katmadım. He, şeriatı olsun burada.
E neyden bahsediyorsun? Tamam şeriat olsun diyorsun.
Evet.
E peki neden şeriatın olduğu yere gitmiyorsun?
Mesela sen neden Afganistan'a gitmedin?
Afganistan'a gitmen gerekiyor değil mi?
Niye burada olmasın?
Duydunuz mu arkadaşlar? Niye burada olmasın? Niye olsun? Laik ülke burası. Edis söyleyecek şimdi. Laik ülke kardeşim burası ya. Burada bütün inançlara özgürlük olması gerekiyor. O maksatla laiklik var. Gerçi tartışılır, ayrı mesele. Laikliğin eskiden de bugün de ne kadar uygulanabildiği tartışılacak bir konu, o ayrı. O ayrı. Ama diyor ki ben diyor şeriat istiyorum diyor. Olsun diyor Türkiye'de. Türkiye'de olsun şeriat istiyor. Afganistan'dakiler çok mutlu ama Türkiye'ye geliyor. Türkiye'ye şeriat getirmek için gelmiş arkadaş.
Burası Türkiye Cumhuriyeti, laik bir cumhuriyet burası.
Tamam abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kimse de onu demek istiyor.
Niye kaçıyorsun gebeş kaplumbağa?
<laughs> Niye kaçıyorsun? Gebeş kaplumbağa. Gebeş kaplumbağanın ne olduğunu biliyorsunuz ya. Tombul şişman anlamına geliyormuş <laughs> gebeş kaplumbağa. Arkasına bakmadan gitti. Gitti. Arkasına bakmadan gitti. Şeriat istiyor. Nerede istiyor? Türkiye'de istiyor. Afganistan'da var. Afganistan'a gitmiyor. Suriye'den Türkiye'ye geliyor. Diyor ki neden olmasın ya diyor Türkiye'de. Neden olsun abicim? Hı? Hı? Halk istemiyor ki Türkiye'de. Halk istemiyor kardeşim. Anketler yapıldı bununla ilgili. Halkın yüzde kaçta kaçı? Şuraya bir anket ekleyeyim ben. Bakın yüzde kaçta kaçı istiyor şeriatı. Sadece insanlar mutlu olmak istiyor. Ekonomik anlamda mutlu olmak istiyor. Şeriat falan kimsenin istediği yok. Kimsenin umurunda değil. Sadece bazı birkaç densizin. Şeriat isteyen arkadaşlara, bu videoyu izleyenler arasında varsa çıkarsa kendileri Afganistan'da gidebilir. Afganistan'da mutlu olduğunu söyledi. Suriyeli şeriat isteyen şeriatçı genç. Afganistan'da var ama ne hikmetse batıya kaçıyorlar. Batı'nın bütün imkanlarını kullanıyorlar. Türkiye'nin de bütün imkanlarını kullanıyorlar. Sonra bağırıyorlar. Şeriat istiyoruz diyor ki Avrupa'da da bir takım Suriyeliler muhtemelen haberlerde görmüşsünüzdür. Şeriat istiyorlar Avrupa'da. Şeriat istiyoruz diyorlar. Demokrasinin olduğu, demokrasinin bütün imkanlarından, nimetlerden yararlanıyorlar. Sonra of of of.
Buraya gel. Anlat iyicene gel gel anlat gel. Gel bir tane daha konuş gel.
Gel sana sorayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki 2024 yılında asgari ücrete tek zam yapacağız.
Tamam.
Vatandaşı da enflasyonu ezdirmeyeceğiz dedi. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi bilmiyorum hocam.
Yani geçmişten günümüze baktığınız zaman asgari ücrete gelen zamlar vatandaşı tatmin etti mi yoksa hep altta mı kaldı?
Bu konunun üzerine vakıf değilim.
Peki şöyle bir soru soracağım.
Ya asgari ücrete zam geldiği zaman otomatikman zaten her şey zamlanıyor neyse yani.
Bir dakika. Tamam. Tamam. Şimdi şöyle bir soru soracağım. Bir dakika. Tamam. Şimdi amca emekli maaş alıyor musun?
Emekli değilim ya.
Emekli.
He.
Ben alıyorum 7,5 lira alıyorum yıllardır.
7,5 lira. Bak şimdi ne güzel lira değil mi? Şimdi 7,5 lira. Çektin o maaşı bugün aldın eline değil mi? Aldın. Hadi sen de şöyle beraber bir gidelim. Bakalım o 7,5 bin liraya neler alacaksın, nelerle harcayacaksın?
Kapıdan çıkamıyorum ki.
Duydunuz değil mi? Kapıdan çıkamıyor. 7,5 lirayla ne yapılabilir ya? Hı? Röportaj yaptım arkadaşlar. Geçen gün şu anımsatmayı da yapmak istiyorum. Geçen bir yaptığım röportaj vardı fakat bir hata yaptım ben. Görüntüleri silmişim. O röportajda o gün sorduğum soruyu tekrar sordum aynı yere. Yine efsane efsane konuşmalar oldu. Hem Sen Ne Dersin kanalında izliyorsunuzdur muhtemelen. Şu anda yayında Sen Ne Dersin kanalında. Vatandaşlar isyan ediyorlar. Sayın Erdoğan yine buna benzer bir açıklama yaptı ki devamlı böyle açıklamalar yapıyor. Dedi ki Mehmet Şimşek'in yaptığı açıklamalara paralel. Hazirana kadar sabredin ya. Haziranda hızlı şekilde, hızlı bakın hızlı şekilde enflasyon Düşecek dedi. Bakın hızlı, o kadar hızlı ki gözlerimizin yaşları gelecek tabii, mübalağa ediyorum. Bunu sordum vatandaşlara. Bir teyze denk geldi. Eğer izlemediyseniz, tabii bu videoyu da izlemediyseniz girip Sen Ne Dersin kanalında sınırsız şekilde, kesintisiz şekilde izleyebilirsiniz. Yani kesintisiz derken benim yorumum olmadan izleyebilirsiniz ve diğer videolarımızda Sen Ne Dersin kanalında izlemeyi unutmayın, anımsatmasını yapıyorum.
Alabilir misin bir şey?
Bak bak.
Yapamazsın. Bir şey yapamazsın.
Kapı ben 2,5 lira veriyordum.
Şimdi?
Ev sahibi dedi ki bana 7,5 lira vereceğim.
Aranıza.
Ben bankamatikten çektim, ona verdim.
Tamam.
Nasıl ben alacağım?
Şimdi bir diyelim ki kiralık evde oturuyorsun misal. Ne yapıyorsun? Atıyorum 5000 lira oraya ödüyorsun değil mi? 5000 lirayı çiz. 7,5 dedin sen şimdi bana. 5000'i çiz. Kaç? 2,5 kaldı. 2,5 bin lirası markete gitsin. E sen elektrik, su. Olur üst kıyafet falan.
Ola ben daha şimdi var ya suyu 400 bin liraya yatırdım ya.
Nasıl yapacaksın?
400 bin lira.
İşte.
Vallahi iki kişi 400 lira su parası.
Sen nasıl yaşıyorsun peki? Emekli de değilsin.
Yaşaması yalanda yaşıyoruz ya.
Şimdi gelelim sana. Az önce bir soru sordun. Şimdi anladın mı? Geçinebilir miyiz? Geçinemeyiz. Yapamayız.
Biz bunlar
Yani bu insanlar yararlanması için en aşağı bu adam diyor ki emekli maaşı 7,5 lira. En aşağı 15 bin lira olması lazım kardeşim.
15 bin lira olması hiç önemli değil. Ya önemli ama önemli değil. Eğer o 15 bin lira diğer bütün kalemlere zam geldikten sonra hiçbir hükmü kalmayacak. Hiçbir değeri kalmayacak. Yine o alım gücü düşecek, yine fakirleşeceğiz. Çünkü her şeye, iğneden ipliğe, her kaleme zam geliyorsa, artıyorsa bütün fiyat artışları, akaryakıttan tutun aklınıza ne geliyorsa, artıyorsa hiçbir hükmü, hiçbir anlamı kalmıyor. O zaman 15 bin lira da olsa fark etmez, 25 bin lira da olsa ne fark eder ki? He?
157 milyar bir milletvekiline verene kadar.
Evet.
Bak dinle. Bu adam akıllı konuşuyor. 157 milyar ona veriyorsun. Ekonomi çökmüyor da emekliye sen 2 lira para vereceksin. Ekonomi çöküyor. Peki bugüne kadar benden aldığın vergilerim nerede? Peki bugüne kadar ben o zamanın parasıyla 1 milyar 300 liraya çıkıyordum.
Geri mi ödedin abi?
Hakikaten önemli soru arkadaşlar. Lütfen sorun ya. 20-21 yıldır Sayın Erdoğan AK Parti iktidarı 22. yılına giriyor. Sürekli vergi topladı. Sürekli topladı. Nereye gitti bu paralar? Nereye harcandı? Pandemi oldu, deprem oldu, şu oldu, bu oldu. Rusya'da savaş çıktı, işte Filistin karıştı bilmem ne falan filan. Kardeşim Rusya ile Ukrayna savaşıyorsa bize ne? Filistin'de savaş varsa bize ne? Evet evet bize ne? Din kardeşlerimiz dediğiniz Filistinler Ermenistan'ı destekliyorlar. Azerbaycan İsrail'i destekliyor.
Bu ne yaman çelişki ya? Hı? Bu ne yaman çelişki? Kafedeki kahve içen, Starbucks'taki kahve içen insanlara saldırıyorlar. Diğer tarafta Filistin bayraklı atkı boynuna takan Trabzon AK Parti milletvekilinin gemileri, gemicikleri İsrail'e ticaret yapıyor. Devam ediyor bizim hala ticaretimiz. Bu ne perhis, bu ne lahana turşusu. Lahanayı kaldırdık, hıyar turşusu oldu. Bu ne hıyar turşusu diyoruz artık buna. Çelişki var, gariplik var. Biz kendi derdimizi bıraktık. Filistin'le uğraşıyoruz. Üzülmüyor muyuz? Elbette ki yüreğimiz kan ağlamıyor mu? Ağlıyor. Ama elimizden bir şey geliyor mu? Hı? Geliyor mu? Bağırıyorsun, haykırıyorsun, çağırıyorsun. Peki İsrail'in umurunda mı oluyor? Ya da İsrail'i geç, Amerika'nın umurunda oluyor mu? Ha? Bütün süper güçler İsrail'in etrafına çöreklenmişler. Küçücük bir avuç, bir avuç insanı yok etmeye çalışıyor. Dünya seyrediyor. Bizim Türkiye'dekiler de kola döküyorlar. İşte Starbucks'ta kahve içenlere saldırıyorlar ki Starbucks'ın sahibinin kim olduğunu zaten biliyorsunuz. Kuveytlilerin. Kuveytlilerin Starbucks. Muhtemelen gördünüz, Niğde'deki olayı gördünüz. Polisi tokatlıyor, polise vuruyor arkadaş. Starbucks'a gitmiş, orada kahve içenlere müdahale ediyor. Vatandaş da ona müdahale etmiş. İşte bir şeye güveniyor olmalı bu arkadaş. Polise müdahale edecek ya, ettiğine göre tabii ondan sonra polisler de hakkını veriyorlar.
980 lirayla çıktım. Milletvekili çıkmış diyor ki benim diyor masrafım bu diyor. Karalama değil, kendi hepiniz gördünüz. Milletvekili ne dedi? Ben dedi bu parayı geçinemiyorum dedi. E o zaman 7,5'a bu adam nasıl geçinecek? Ha?
Sen şimdi 30 yıl çalışmışsın.
Heh.
Şimdi emekli olmuşsun. Senin yaşayabilmen gerekmiyor mu? Anlamadım ben bunu.
Sınır farkı 55'tir.
Türkiye'de yaşayanmaz. Bak adam emekli olmuş yaşayamıyor. Hala diyor ki kardeşim benim giderlerim fazla. Ben çalışmak zorundayım. Öyle mi dayı?
Sana söyleyeyim, benim eşim kanser. Bunu bizzat yayınla.
Geçmiş olsun abi.
Bizzat yayınla, kimseden de korkum yok. Eşim kanser. Şeyi yok, gittiği yere kadar. 1 milyar para verdiler 3 ay böyle. Ben onun parasını zaten ellemedim. Sevindi kadıncağız. 3 ay bak kestiler parasını. Parasını kestiler. Benim
Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Parasını kesiyorlar. Kanser hastasına para veriyorlar. Daha sonra kesiyorlar. Oradan kesiyorlar, buradan kesiyorlar. Her gün her gün sokakta bunlarla, bu insanlarla karşılaşıyoruz ama birileri de çıkıyor ki abartmayın ya. Şükredin ya. Nankör olmayın diyorlar. Evet. Eğer bu şekilde serzenişte bulunmak nankörlükse bırakın da nankör olalım ya. Bırakın da nankör olsunlar ya. Neyse, videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Röportaj arkası. Bu kadar. Uzun zamandır yapmıyordum röportaj arkasını. Çünkü önemli bir konuydu o Suriyelinin söylediği. Gerçekten akıl alır gibi değil. Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de şeriat olsun istiyor.
Yorumu size aşağı yazın. Muhtemelen Sen Ne Dersin kanalında izleyen arkadaşlar yorum yapmıştır ama yine yazabilirsiniz. Neyse, videoyu dediğim gibi burada bitiriyorum. Bundan sonraki videolarda görüşeceğiz. Canlı yayınlarda yine görüşeceğiz. Her zaman söylediğim bir şey var. Aklınıza ve vicdanınıza mukayyet olun. Bakın, en önemli şey vicdan arkadaşlar. Eğer vicdanınızı kaybederseniz insan olmaktan, bakın insan olmaktan çıkarsınız. İster Müslüman olun, ister ateist, ister Alevi, ister dinsiz, ister Yahudi, ne olursanız olun. İşte bütün mesele o. Neyse, dediğim gibi bundan sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşeceğiz. Hoşçakalın.